Aa, hayırdır? Rüyanda mı gördün beni?
Aç şu dükkanı. Dondum hadi.
Geç. Ne oldu? Kamyon çarpmış gibisin.
Kapıya koydu beni.
Doktor mu?
Doktorluğu batsın onun.
Aman bu kaçıncı? Alır gene geri. Halledersin sen.
Eski karısına taktı kafayı. Onu seviyormuş hala.
Ay o da ne kadınmış ya. Seven yapışıyor. Öteki A V M'ci de ayrı bir mağdur. Bak siz en iyisi güçlerinizi birleştirin. Vallahi derdest edin kadını, herkes rahat etsin.
Bunca yılımı boşuna harcamadım ben bu adamın peşinde. Öyle kolay değil beni kapının önüne koymak. Hamileyim üstelik.
Ne? Ne yapacağım peki?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Yardım edeceksin bana. Para, eşek yüküyle para almayı biliyorsun benden. Bir işe yara. Git Remzi abiye anlat. Artık kendimi ilgilenir, bir adamını mı gönderir? Anlat durumu, yardım etsin bana. Sahip çıkılsın. Yanına mı kalacak bu yaptığı? Sokakta kaldım resmen. Ablama gidecek yüzüm de yok.
Bir dur. Remzi'yi karıştırmayalım şimdi. Kan dökmeden de halledilir bu iş. Önce bir düşünelim, böyle bir taşınalım. Sen burada kal. Bugün benim çok işim var. Akşam döndüğümde sağlam kafayla konuyu masaya yatırırız. Halledeceğim. Kız vallahi halledeceğim. O iş bende. Sen şimdi çay kahve iç. Akşam görüşürüz.
Gel, hoş geldin. Söylüyorum hemen kahve.
Yo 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 kahveye gerek yok. Bu sefer konular başka.
Aa, merak ettirdin şimdi beni. Neymiş konu? Ay yoksa Ramon Usta'yı mı ikna ettin kayıp kızı bulması için ha?
Ay yok. Rahman Usta'nın yardımına ihtiyacımız yok bizim kızı bulmak için. Halledeceğim ben.
Nasıl halledeceğim?
Kızın yerini biliyorum.
Biliyor musun? Nasıl biliyorsun?
Şimdiye kadar nasıl kimsenin bilmediklerini bildiysem bunu da öyle biliyorum. Kız kalbime doğuyor bazı şeyler ama vakti zamanı belli olmuyor.
Tamam. Kızı getirirsin, testleri falan yapılır. Eğer doğruysa alırsın paranı.
Yo, öyle kızı bulunduğu yerden almak kolay değil. Ha ama iyi para verirsek satarlar.
Ne?
Öyle.
Eminsin yani.
Ben boş konuşmam. Geçen sene de soygunu yapanları ben bulmamış mıydım?
Buldun. Nasıl insanlar tanıyorsan artık. Peki ya o çocuk değilse?
Ya parayı iadeli anlaşacağız zaten. Olur mu şöyle şey canım?
Peki bu bahsettiğim para ne kadar bir meblağ?
Yani öyle seni sarsacak bir meblağ değil. Beş yüz bin. Kapora gibi düşün.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.